Birkaç faktöre bağlı. En önemlisi binanın sağlamlığına ve zeminin sağlamlığına bağlı veya o binanın o zemine uygun olup yapılıp yapılmadığına bağlı. Dolayısıyla İstanbul bölgesinde zeminler çeşitlilik göstermektedir. Bütün zeminlerin aynı olduğunu farz edersek etkilenme doğal olarak faydan uzaklaştıkça azalacaktır. Bu durumda faya yakın olan bütün kıyı bölgeleri hem Anadolu yakası hem Avrupa yakası faya yakın olduğu için daha fazla şiddette sarsıntıya neden olacaktır, hissedecektir bölgeler. Uzaklaştıkça, kuzeye doğru gittikçe sarsıntı daha azalacaktır. Ama dediğim gibi zeminin her yerde homojen olduğu farz edilirse. Ama biliyoruz ki bu doğru değil. Zeminin kötü olduğu ama faya daha uzak olan yerlerde de yıkıcı şiddette sarsıntılar oluşabilir.